Psikoloji tarihinin en korkunç bebek deneyi olarak bilinen ünlü Küçük Albert deneyi, davranışçı John Watson ve yüksek lisans öğrencisi Rosalie Rayner tarafından yürütülmüştür. Pavlov'un köpekleri deneyindeki koşullanma sürecinden etkilenen Watson, Pavlov'un araştırmalarını daha da ileriye götürmekte ilgileniyordu. Bu sebeple insanların duygusal tepkilerinin klasik koşullanma yoluyla değiştirebileceğini göstermek amacıyla bir deney tasarladı. Deneye katılan kişi Watson ve Rayner'ın Albert B. adını verdiği bir çocuktu. Albert, Watson ve Rayner'ın çalıştığı hastanede hemşirelik yapan bir kadının çocuğuydu. Hastanenin kreşinde bulunan Albert'i deneyde kullanmak istemelerinin üzerine annesine para teklifinde bulunmuştu. Annesinin de bunu kabul etmesi sonucu Albert üzerinde klasik koşullanma deneylerine başlanmıştı. Deneye başladıktan sonra Watson ve Rayner dokuz aylık civarlarında olan çocuğu bir odaya koyarak ona beyaz bir fare, tavşan, maymun, maskeler ve yanan gazeteler de dahil olmak üzere bir sürü tüylü nesne göstermiştir. Bunu yapmalarının amacı ise çocuğun bu nesnelere gösterdiği tepkileri inceleyebilmekti. Başlangıçta küçük çocuk fareyi, tavşanı, maymunu ve maske takmış birini gördüğü zaman hiçbir korku tepkisi göstermiyor. Aksine hepsiyle oyun oynuyordu. Bir dahaki seferde Albert'in yanına beyaz bir fare bırakıldı. Albert önce fareyle oynamaya başladı. Tam fareye dokunduğu esnada Watson bir çekiçle metal bir boruya vurarak yüksek bir ses çıkardı. Albert yüksek gürültüyü duyduktan sonra ağlamaya başladı. Ağlaması bitince fareye tekrardan dokunmak istedi ve her dokunmak istediğinde Watson çekiçle ses çıkarmaya devam etti. Deneyin ilerleyen kısımlarında ise Albert artık yüksek ses olmasa bile fareyi gördüğünde ağlıyor ve ondan kaçmaya çalışıyordu. Deneyin ilerleyen kısımlarında Watson Albert'in yanına tüylü hayvanlar ve tüylü kostümlerle gidiyordu. Albert ise her seferinde korkarak ağlamaya devam ediyordu. Albert artık sadece beyaz fareden değil, benzer çok çeşitli beyaz nesnelerden de korkan bir bebek haline gelmişti. Aynı zamanda Rayner'ın kürk mantosu ve Noel Baba sakalı takan Watson da dahil olmak üzere diğer tüylü nesnelerden de korkmaya başlamıştı. Deney, psikoloji alanında yapılmış en ünlü deneylerden birisidir. Ancak deneysel tasarımın ve sürecin dikkatli bir şekilde kurgulanmadığı ve Albert'e yüklenilen korkular tedavi edilmediği için büyük eleştirilere maruz kalmıştır. Deney sonucunda Watson, klasik koşullanmanın önemini vurgulamak adına şu cümleleri kullanmıştır. Bana bir düzine sağlıklı, iyi yapılı çocuk getirin. Bu çocukların yetenekleri, eğilimleri, kabiliyetleri, mesleki ilgileri ve hatta genetik bağlarına rağmen ben size rastgele seçtiğim çocuklardan her birini özel alanda doktor, hukukçu, sanatçı, iş insanı, dilenci, hırsız yetiştirmeyi garanti ederim. Küçük Albert'e ne olduğu sorusu psikoloji tarihinde merak edilen gizemlerden biri haline gelmiştir. Ve maalesef hikayenin sonu mutlu sonla bitmemiştir. Söylentilere göre Çocuğuna nasıl bir deney yapıldığını fark eden anne, Albert'i de yanına alarak başka bir yere taşınmıştır. Gerçek adı Douglas Merritt olduğu iddia edilen küçük Albert, altı yaşında on Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte beyinde sıvı birikmesi olarak adlandırılan hidrosefalinden dolayı öldüğü öğrenilmiştir.